Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün kümesin içinden başlayalım dedik. Yeni getirdiğimiz horozlar var. Öncelikle onları bir göstereyim. Evet. Gel. Gel. Evet, bir böyle çapar horozumuz var. Çok güzel. Çok yakışıklı maşallah. Gel oğlum, gel oğlum. Gel, gel. Çok fizikli, çok güzel. Çok sevdiğim bir abim var. Hasan abi Gaziantep'te. Hediye etti bana. Beşiktaşlı kardeşim dedi, al sana bir tane yavrumuz dedi. Yavru değil tabii ki. Şöyle söyleyeyim de 1 yaşında falan. Çok güzel bir horoz. İnşallah ileride damızlık olarak kullanmayı düşünüyorum. Biraz toparlasın kendisini. Çok güzel bir horoz maşallah. Şuna bak. Yakışıklı adam. <laughs> Evet, bir tane daha var arkadaşlar. Allah. Suyumuz var mı? Var. Yemimiz var. Güzel. Neyse, bu benim Şamo'nun oğlu. Çok da güzel olmaya başladı. Gel. Babasından kalan iki yavrudan biri. Biri de bunun kız kardeşi var. Şu. Evet. Bu çok güzel olmaya başladı. Maşallah. Evet oğlum, evet oğlum. Evet, bu da 8 aylık falan arkadaşlar. Çok güzelleşti. Şimdi bir tane tam gerçekten yavru, 10 aylık bir yavrumuz. Ama bir dev. Gerçekten bir dev. Gel oğlum, gel oğlum. Maşallah. Maşallah oğluma, maşallah. Gel, gel, gel. Tam bir dev arkadaşlar. 3 kilo 900 gram ama şu an daha 10 aylık. Pardon, 2 kilo 900 gram. Büyük ihtimal bu yavrumuz yaşını gördüğünde 3 kilo ve üzeri olacak ağır kilo bir horoz. Bu nasıl geldi bana? Bu <clears throat> şöyle söyleyeyim, bunun kardeşleri Star denilen horozlardan. Bu biraz rahatsız olmuştu. Bana verdiler. Toparladık gibi. Güzel olmaya başladı. Ben de kalacak. Şimdilik. Tam benim de demeyeyim. Büyük ihtimalle kalır gibi geliyor. İsterlerse de yine veririz. Hepsi dostlarımız, arkadaşlarımızın horozları zaten. Çok güzel bir horoz. Annesi simsiyah Arap'tı.
Evet. <clears throat> Kapatalım. İnşaatımız devam ediyor. Efendim abi. Efendim abi. He, buradayım. Açarım abi. Evet arkadaşlar, bir yandan inşaatımız devam ediyor. İnşaatçı arkadaşlar çalışıyor. Burayı da açtım abi. Evet, şöyle yakından çekeyim. 2 dakika mı?
Ha, 2 dakika.
Tamam. Oraya küçük bir odamız vardı zaten. Ben bodrum olarak kullanacaktım. Fakat bu deprem falan böyle bir şeyler düşünmeye başladık. Yani şimdi tabii ki üzerine ev yaptırmak veya ne bileyim konteyner ev veya prefabrik ev yaptırmak çok zor gerçekten. Depremi fırsat bilen insanlar her şeyin fiyatını 2-3 katına çıkardılar. Artı alamıyorsunuz da, yani bir sipariş verseniz ne yazık ki 6 ay sonra diyorlar. İşte 7 ay sonra. Şu an doğru olan da şu aslında, evet, insanlar sanayide hepsi deprem bölgesine çalışıyorlar. Biz de onları meşgul etmemek adına böyle bir şey yaptırmak istemedim. En azından şöyle idare edeceğiz. Evet, burası sıvanıyor. Buralar sıvanıyor. İşçilerimiz çalışıyor. Evet, bu küçük odamız sıvanacak. Ben bir küçük oda yeter diye düşünüyorum. Yaz aylarında en azından buraya girip gölgesinde dinlenip vakit geçirmek amacımız diyelim. Umarım güzel olacak. Bitmiş halini çekeceğim arkadaşlar. Evet, yavrularımız, horozlarımız yerde. Evet. Bu adamın yavrusunu alacağız. İnşallah bu adam yani çok güzel bir horoz bu. Bir tane yumurtamız oldu ama. Ha, bu arada bir tane de kurka yatırdık tavuğumuzu. Evet. Arap kızımız kurka yatıyor. Bugün kaçıncı gün? Üçüncü gün. Yok, üç mü? Üçüncü gün, evet. 3 gün oldu. Tabii başka bir yerden getirdim yumurtalar. Kendi tavuklarımın yumurtası değildi. Biz yedik yumurtalarını bunların. İnşallah güzel bir çıkım alırız diyelim. Evet. Adam çok güzel bir horoz olacak. Babası gibi fizikli, boylu.
Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Gel, gel, gel oğlum. Gel, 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 gel. Maşallah sana, maşallah sana oğlum. Ne oldu oğlum? Adam. Ne oldu oğluma? Ne oldu oğluma be? Gel. Hadi çık da, çık. Hadi çık da gez. Hadi çık da gez. Gel. Gel aşağı in. Gel aşağı in, gel. Aşağı insene oğlum. Evet. Kartal gibi maşallah. Boyu yani <laughs> uzandığında kümes kafesin boyu yetmiyor. 90 santim arkadaşlar, neredeyse yetmiyor. Ne oldu? Niye korktunuz? Köpek mi geldi yine? Durun dışarıya bakayım. Geç, geç oğlum, geç. Geç hadi. Yok, köpek falan yok. Maşallah size. İnşallah bu tavuklardan, bu Brezil horozumdan, eski damızlığım, İnşallah bu sene yavru almayı düşünüyoruz. Bir tane oldu yumurtamız. Bakın şurada görüyorsunuz. <laughs> Bu hayvanlardan bir şu siyah, özellikle onun yumurtası. O başladı. Arap tavuğun başladı. Gerçekten müthiş bir horoz. Fiziki olsun yani kalitesi çok güzel. Herkese verdim, yavru aldırdım. Bir türlü kendim alamadım. İnşallah nasip olur. Oğlum. Evet. Maşallah oğluma. İşte bu da Arap kızımız. Hoppa. Gel bakalım buraya. Evet. Yemimiz karışık yem arkadaşlar. Şöyle alayım. Yani hep mısırları seçmişsin ha. Hep mısırları seçip yiyorsun. Suyu da güzel, temiz. Yeri de güzel. Altına talaş attık. Dur oğlum, dur oğlum. Bakın arkadaşlar, talaşı da var. Gayet konforlu bir şekilde yaşıyor. Evet. Maşallah diyelim. Evet. Çapar horozumuzla bugünkü videomuzu bitirelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.